Hayırdır? Bu ne hazırlık böyle sabah sabah? Gören de reklam kampanyasında sen oynuyorsun sanacak.
Bıktım hasta hasta yatmaktan. Hayata geri dönüyorum, fena mı?
Alt tarafı gidip çekimde duracaksın. Lüzumsuz geldi bu kadar özen.
İstersen senin için yüzüme kara çalayım. Kızım Allah beni yakışıklı yaratmış. Ne yapayım?
Maşallah. Geç kalıyorum. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Heyetle.
Sana da kraliçemizle.
Evet, başlıyoruz. Hadi, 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 hadi. Şu Jimmy kaldır, Jimmy kaldır. Provalara başlayalım Deniz Hanım. Size belirlediğimiz bu hat üzerinde mutlu, güvenli bir yürüyüş çekeceğiz. Adımlarınızı müziğe uydurun. Bize bir kadında kaç kadın gizlidir, onu göstermenizi istiyorum.
Peki Göksel Bey.
Hadi bakalım.
Senin için çok da zor olmayacak. Elindeki kadınları bozdur, bozdur, harca artık.
Evet Deniz Hanım, provaya başlıyoruz. Hadi. Üç, iki, bir. Prova Deniz Hanım.
Heh, merhabalar. Bu Boran Tekstil'in çekimleri hangi platoda acaba?
Merhaba. Koridorun sonunda.
Teşekkürler.
Görürsünüz zaten.
Sağ ol.
Rica ederim.
Stop, stop. Tamamdır. Harikaydınız Deniz Hanım. Aynen böyle çekeceğiz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir Deniz Hanım'a da merhaba diyeyim.
Tabii buyurun.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Üstünüzdekiler çok yakışmış. Ne kadar doğru bir karar verdiğimizi şimdi daha iyi anlıyorum.
Teşekkür ederim.
Beni deli ediyorsun.
Murat Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Ya öyle oldu.
O halde sizi şöyle kenara alalım. Çünkü Deniz Hanım'ın enerjisini bugün ekonomik kullanması lazım. Malum uzun bir gün onu bekliyor.
Doğru. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ya deli mi bu? Ne biçim bakıyorsun herkesin içinde?
Ayce, ben o buradayken nasıl çalışacağım?
Göndereyim mi?
Hayır.
Then if you want, uh, we will visit the Sultan Ahmet and uh, buy uh, Turkish carpets and Turkish souvenir. Okay?
Nice to meet you. We will see again, okay?
Nice to meet you. Okay? Okay. Hope you see you again. Okay?
Şimdi hemen bir taksiye atlıyorsun. Buradan çekimin yapıldığı yere gidiyorsun. Plato nerede biliyorsun değil mi?
Evet Ümran Hanım.
Tamam. Murat Bey orada olacak bütün gün. Bana an beyan ne yaptıklarının bilgisini vereceksin. Ben seni fırsat buldukça arayacağım.
Anladım Ümran Hanım.
Efendim?
Nasıl orada durumlar? Her şey yolunda mı?
Her şey normal görünüyor. Ee, çekimi seyrediyor kendisi. Zaten bir saattir aralıksız çekim yapıyorlar. Herkes işini yapıyor. Ee, özel bir durum dikkatimi çekmedi.
Tamam. Sen dikkatli ol. Gözünü ayırma. Dikkatini çeken bir şey olursa da bana haber ver.
Ümran! Ümran!
Baş başa falan kalırlarsa da haberim olsun.
Gel!
Görüşürüz. Dayım da tam gününü buldu.
Ee, yemek arası herhalde.
Evet sonunda. Oturunca anladım ne kadar yorulduğumu.
Çekimler çok başarılıydı. Bayıldım.
Teşekkür ederim. Sevindim beğenmene.
Ayrıca giydiklerin de sana çok yakışmıştı. Ee, ne yapalım? Kafede bir şeyler yiyelim mi?
Bizim yemeklerimiz buraya gelecekti ama.
Aa, çıkalım ya, bir hava değişikliği olsun. Murat?
Bir dakika. Lale?
Ah Murat Bey, merhaba.
Ne işin var senin burada?
Ee, şirketten ihtiyaç olursa koordinasyon yapmam için gönderdiler.
Hı, anladım. Ee, Lale Ümran'ın sekreteri.
Ah, çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz, kolay gelsin.
Allah Allah, zaten bin kişi var.
Ha, neyse, sen monitöre baktın değil mi? Çok abartı değildim.
Baktım gayet güzel görünüyordu.
Bence biraz abartılıydı.
Birlikte yemek mi yiyorlar? İkisi baş başa mı?
Yok, e, menajeri de var Deniz Hanım'ın. Üçü beraberler. Hiç öyle anormal bir durum yok Ümran Hanım. Yalnız e, Murat Bey beni gördü. Niye geldin dedi. Ben de koordinasyon için e, şirketten gönderdiler falan dedim.
Aferin ya. Gittin adamın burnunun içine mi girdin? Ya ben size çaktırmadan bakın demedim mi?
Ümran! Ümran! Foto!
Ya biriniz de bir işe yarayın ya.
Gel gel.
Alev.
Benim anne benim.
Hah, gel kızım, hoş geldin.
Oo, nasılsın annem? Nasıl geçti günün?
Oh, canım benim. Nasıl geçsin yavrum? İş güç işte. Asıl sana sormalı. Senin nasıl geçti? Yoruldun mu?
Ah, çok keyifli bir gündü. Çalışmayı çok özlemişim.
Oh, hadi şimdi soyun dökün gel de yemek yiyelim ha.
Demir arıyor. Demir, nasılsın? Hala Ankara'da mısın?
Yok canım, döndüm biraz evvel. Ee, ne yaptınız? Bitti mi çekimler? Çok yormadılar sevgilim inşallah.
Aa, yo yo, hiç yorulmadım. Gayet keyifliydi. Ee, çok profesyonel bir ekiple çalıştık.
Güzel. O zaman teklifimi reddetmezsin. Kaç gündür iş güç, hiç ilgilenemedim seninle. Çok özledim seni. Bak, ben birazdan gelip seni alayım, bir şeyler yiyelim. Ne dersin?
Aa, Demir, e, şey... Aa, şey şey, e, annem annem çok rahatsız da Demir. E, ya şimdi ben seninle çıksam aklım annemde kalacak. Senin de keyfini kaçıracağım. Başka bir zaman çıksak, ha?
Hay Allah. Geçmiş olsun bir tanem. Bak istersen ben bizim aile doktorumuzu arayayım, bir muayene etsin anneni. Ya da hiç risk almayalım, ben hemen gelip alayım sizi bir kliniğe gidelim.
Yo yo yo, hiç gerek yok. Biraz tansiyonu düşmüş sadece. Tuzlu ayran verdim, geçer birazdan. Ama çok teşekkür ederim ilgin için.
Tamam bir tanem. Seni çok seviyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Alev.
Anne lütfen. Hiçbir şey söyleme. Gerçekten bugün Demir görmeyi hiç istemiyordum.
Kızım, adam senin nişanlın. Kaç gündür yüzüne bile bakmıyorsun. Ya madem istemiyorsun oyalama, konuş bitir. Adamın seni sevmekten başka ne kabahati var? Yavrum, ayıptır, günahtır. Senin yaşadıklarının sorumlusu onlar değil ki.
Onlar anne. Onlar. Benim mutluluğumu, hayallerimi çalanlar onlar. Eğer onlar olmasaydı...
Yavrum onlar ne yaptılar ki? Murat'ın başına silah mı dayadılar? Ya Murat da teşneymiş işte.
Tamam anne. Tamam. Gerçekten tartışmak istemiyorum.